Evet arkadaşlar, bu videomuzda da mazot filtresinin değişimini göstereceğim. Eğer varsa aracınızda böyle bir mazot filtresi muhafazası, ilk önce bunu sökmeniz gerekiyor. Buradaki vidalardan plastik vidalar var. Gördüğünüz gibi şurada da. Bunları söküp mazot filtresine ulaşacağız arkadaşlar. Onları sökmek için 10 mm anahtarımız olması yeterli. Evet arkadaşlar, muhafazamızı söktük. Şöyle iki tane plastik klips çıktı ve 2-3 tane de metal vida var. Gerisi plastik. Şimdi filtremizi sökmeden önce ilk önce içindeki mazotu boşaltmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz yeri düz tornavidayla çevirerek şuradan aşağı mazot tahliyesini yapacağız. Daha sonra 36 numara gördüğünüz gibi anahtarımızı buraya koyarak sökeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mazotumuzu dediğim yerden bir daha gevşeterek boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi tahliye oluyor şu anda İçindeki mazot aşağıdaki kovaya. Bunu yapmanız önemli, yoksa her taraf mazot olur. Şimdi artık sökme işlemine başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık bitti. Şu kadar bir mazot çıktı arkadaşlar. Yaklaşık bir 50 cc vardır herhalde. 50-60 cc. Şimdi filtreyi söküyoruz. Evet, filtremizi söktük. Bunu çekerek çıkartacağız. Daha sonra ringini de değiştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni ring. Eski ringi de burada gördüğünüz gibi. Bunu da alıyoruz. Çıkartıyoruz. Bunu da değişiyoruz. Haydi bakalım. Evet. Yeni filtremizi taktık. Şeyini de taktık arkadaşlar. Contasını. Birazcık şöyle mazot sürerseniz biraz kaygan olursa ya da yağ daha iyi olur. Yalama yapmasın diye. Şimdi bunu yerine takıyoruz. Burada üstünde yazıyor kaç Newton torkla sıkılacağı. 25 Newton torkla sıkılıyor. Aslında benim anahtarım var. Ama elimle sıkacağım. Fazla abartmadan. Fazla abartmadan sıkacağım arkadaşlar. Daha sonra bu işlem bittikten sonra arabayı çalıştırmak için 2-3 kere kontağı kapatıp açmanız gerekiyor arkadaşlar. Her kapatıp açışınızda 15-20 saniye beklemelisiniz. 2-3 kere böyle yapıp daha sonra başlatabilirsiniz arabayı. Çalışacaktır. Çalışmazsa panik yapmayın. Birkaç kere daha deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mazot filtremizi taktık. Şimdi kontağımızı bir kere açıyoruz. Şu anda mazot çekti.
Kapatıyoruz. Bir kez daha açıyoruz. Yine mazot çekti. Kapatıyoruz. Bir kez daha açıyoruz. Kapatıyoruz. Bir kez daha açıyoruz. Bir daha kapatıyoruz. Bir daha. Bir daha. Ve çalıştırıyoruz. Aracımızı kaldırıyoruz. Bakalım kaçak var mı? Herhangi bir kaçak yok arkadaşlar. İşlem tamamlanmıştır. Mazot filtresi değişimi de bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.